Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Together oynayacağız arkadaşlar. Together'ın yanımda Ayşe Dila, Sıla'nın arkadaşı ve Sıla var arkadaşlar. Bu oyunda gruplar olacağız arkadaşlar.
Yani
Parkura yapacağız. Mesela bir kişi yandı mı herkes yanıyor. Öyle zevkli bir oyun.
Durdurun. Videoyu durdurun.
Ayşe Dila durmasını istedim. Evet arkadaşlar, Ayşe Dila abisinin birisine bir kız daha <laughs> geldi tekrar.
Videoyu baştan yap.
Hayır, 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 devam, devam.
evet, videoyu baştan yapıyoruz. <laughs>
Şimdi ben play'e bastım. Bir saniye, bir şeye basmayın. Eyalu 1'e girin, tamam mı? Eyalu 1'e girin.
Ayşela play'e bas, bir de altlara git.
Eyalu 1 server.
Eyalu 1 var. Onun altında join diye bir şey yazıyor. Oraya tıkla.
Ne? What?
Eyalu 1 yazıyor ya altta.
En alta git. En alta in. Orada Eyalu 1 yazacak. Oradan onun altında join diye bir yer yazıyor. Oraya tıkla. Heh, başla.
Evet.
Hayır dur ya, diğerleri de yazacak.
Ya Ela olmuyor.
Hayır dur.
Onlar iğrenç oynuyor. <laughs> Ayşela niye çıktı?
Baba.
Ayşela niye çıktın?
Uy, video çekiyorum. Ayşe Dila gel hadi.
Ela giremez.
Benim kapatmam lazım.
Ya hadi, çıkacak diğerleri.
Benim kapatmam lazım.
Niye?
Baba
Ela 1 8 kişi olduk zaten. Giremez başka.
O zaman başlatıyorum.
Hadi hadi bay bay.
Bay bay. Ayşe Dila gitti arkadaşlar. Şimdi start diyorum.
Evet, loading tada. Tadıp. Hit the mirror. Ne oldu?
Niye olmuyor ya? Back wallpaper.
Ha.
Evet, ben kimim?
Ben maviyim.
<laughs> Ya durun, yavaş yavaş.
Ela sen yeşilsin, ben mavi.
Ben sarıyım.
Ha doğru.
Hadi. Şimdi merdiven olacağız.
<laughs> Pardon pardon.
Ya Sıla! Arkadaşlar Ayşe Dila gitti ya. Hangi eşeği eşek bir... Aa, ben yapıyormuşum ya onu. <laughs> Ben sarıymışım. Ha bir de zıplayıp duruyorum bir saniye. Heh.
Onda ben.
Bro.
Bra. Bra.
<laughs> Sıla.
<laughs> Verdi mi? Ela çık çık.
Sıla.
Niye ittiriyorsun?
Beni sen ittirdin.
Arkadaşlar biz burayı yapamayacağız.
Yellow yo.
<laughs> Allah'ım.
Sıla.
Yapamıyorum. Ela ne olur ilk yeşil yapsa.
Ya bir ittiriyorlar beni.
Tara yapsın önce. Tara. Tara.
Mehmet.
Ah! <laughs> Ah, baby.
Sepet sepet yumurta.
Mihman.
Mehmet beni unutma.
Unutursak seni.
Küserim. Mektubunu keserim. Ah Mehmet.
Ela niye atlıyorsun?
<laughs> Ben üstte zannettim, alttaymışım.
Ela seni ben. Ela niye?
Sepet sepet yumurta.
Mihmavi unutur.
Mehmet beni unutma.
Unutursam kaçarım.
Küserim.
Mektubunu taşırım.
Mektubunu keserim.
Ela bak gitme.
Ay Mehmet.
İyice bak, iyice tahta yaklaşsın sana, öyle zıpla. Oldu mu?
Ah Mehmet.
Ya Ela gerçekten oynayacaksa oyna.
Tamam tamam.
Yoksa çıkacağım oyundan ha. Tek çekersin. Don't think. Ping ping.
Don't yellow, <laughs> don't diyor. Lan beni ittiriyorsunuz. Benim ne suçum günahım var tövbe.
Çıklin çık. Çıklin çıklin çık. Ya Allah.
Agamına.
İlla kraliçe gibi en yüksekte durmaları gerekiyor. Milk, süt. Hadi. Tarayı bekler.
Sepet sepet yumurta. Mehmet beni unutma.
Ela ilerleme.
Unutursam küserim.
Ela zıplıyor.
Mektubunu keserim. Ah Mehmet.
Three, I'm back.
Sorry I'm back.
Zik.
Şükürler olsun.
Hadi lütfen. Ela zıplama.
Ah Mehmet beni unutma.
Ela ya.
Ya.
Ela.
<laughs>
En altta ben olacağım. Hı?
En üstte de ben olacağım. Kick yellow. Zaten oyunun kurucusu benim. Ne kick'i lan?
Kick ne demek?
Bilmiyorum.
Neden demek? Ela atlayayım.
Mehmet beni unutma. Unutursam küserim.
Unutursam küserim. Mektubunu taşırım.
Mektubunu keserim. Ah Mehmet. Arkadaşlar geçtik bu arada.
Aa! Evet.
Şükürler olsun. 10 saatte bir parkur geçtik.
Tarak. Tarak geç. Tara.
Hadi Tara.
Ela başa al. Ben alacağım yoksa.
Sen alamazsın ki.
Alıyorum. Bak skip level diyor.
Bas.
Oyundan şey yapabilirim ama. Neyse.
Tara'nın yapacağın işin içine niye şey yapmıyorsun? Hı?
Şükür 5 dakikada bir. Ben gidiyorum.
Aa! <laughs> Hababam sınıfı.
<laughs> Baba çık çık. Ben düşeceğim.
Oh, meeting sorry.
Ben düşeceğim. Ben düşeceğim.
Ay düşen ben olacağım. O sarı butona dokunacağım.
Babam. Sarılar. Ya ben de düşeceğim.
<laughs>
<laughs> Ya gideceğim. Bakın en önde ben varım. Ben.
Zirvede olacağım.
Zik.
Ya gidin.
Blue. Gidin. <laughs> Ela en önde ben varım.
Sıla. Bak blue diyorlar Sıla, blue.
Blue atlayacak çünkü blue en önde. Ela. <laughs> Bak yellow diyorlar Ela.
Let yellow down diyor. Alta diyor yellow. Heh. Geç.
Ben düştüm.
Sıla.
Ne?
Ama yellow diyorlar.
Sen 5 saat şey yaparken ne oluyor?
Hayır. Yürürsen olmayacak. Aha. Bastım.
Ben de aşağıya düşeceğim.
Hayır.
<laughs> Ela atlayamıyorum.
Sıla.
Bak bir iki de düştüm ilk.
Hadi tamam gidin biz de gidiyoruz.
Hadi ben de düşer.
Gidin biz de gidiyoruz. Hadi.
Onlar gitsinler önce.
Sıla. Bak atarım seni, atabilirim bu arada.
Hayır.
Evet. Grubun başkanı ben olduğum için.
Ay başkan tek oyna.
Evet oh şükür. Bunu da geçtik.
Evet, mutlu bir şekilde mutlu mesut. Ben çıkacağım. <laughs>
<laughs>
Tepeye çıktım. Tepeye çıktım. Evet. Ne? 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 Ne?
Kırmızı.
Ne?
Baby shark dun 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 dun, baby shark dun.
Ya beni için ola.
İlk ben geçtim.
Ya ikinci ben. Ay.
<laughs>
<laughs>
Sonuncu oldu Sıla.
Hayır, sonuncu Tara. Tarak. Ben geçiyorum. <laughs> Hop. Ya itirmeyin. Tek tek önce yellow, önce yellow.
Tara'nın yapacağı.
<laughs>
Ama yanmayın bir zahmet. <laughs>
Sonra şimdi ben ya itmeyin. Önce Ela. Allah'ım gelmeyin bize gelmeyin. Ela görmüyor musun? İtiyorlar.
Bro diyorlar, bırak diyor.
<laughs> Bırak beni. Beni bırak. Ya bırak. Önce yellow. Önce. Lütfen. Canım.
Bop. Bop, bop, bop.
Allah aşkına yanmayın.
Yes. Yananı öl.
<laughs> Öldürdü. Kim yandı? Ela. Kraliçe geçmesi gerek. Önce kraliçeler.
Takımın başkanıyım. Vallahi geçeceğim.
Ay başkanmışmış da.
Başkanım, geçemeyeni döverim.
Ölür mü ha? Bak yanacaklar.
Allah'ım yanmayın.
Tarayı bekliyoruz. Tarak. Hayır.
Ölme. Ölme. Ölürsen gebertirim.
O ölürse atma. Tara çok sıkıntılı.
Ucundaydı. Hayır.
Sen tam bir taraksın. Yavaş yavaş yavaş.
Tara yüzünden aşırı sinirliyim. Sona doğru geliyor, geliyor.
Taraksın sen. Ya!
Bilerek düş. Lan hangi?
Ben öldüm. Ya Yelay Tara ittiriyor. Onu artık tarak diye.
Tarak.
Ya. <laughs> Önce Ela lütfen. Merdiven gibi gidiyorlar. Önce ben.
Tara var ya seni.
Önce ben. Tarak. Hadi yürü, kraliçe misin? Değil de. Tara. Tarak senin. En son ben geçiyorum. Kim öldü?
Hasbinallah. <laughs> Tara. Gerizekalı.
Ela çıkarsan şu tarayı. Tara. Bak.
Çıkartamıyorum ki, elimde olsa var ya.
Videoda söylüyorum. Tara. Tara. Lütfen. Lütfen.
Aa, ben yanlışlıkla düştüm.
Lütfen. Kendisi yandı, o yüzden biz de yanabiliriz. Yani mesela ben. <laughs>
Arkadaşlar next level'e mi bassam acaba?
Next level. <laughs>
De bro.
Gitmeyin.
Bro. Bro.
Yanayım mı?
Bro.
Yanayım.
Bro.
Allah'ım tarak. En son biz gidelim hadi. Tara bir geçsin bakalım. O geçerse biz kurtulduk. Tara.
Ela sen mi yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Kafa kafaya gidiyorlar. Ela. Allah'ım canavar çıkıyor Tara'nın içinden. Arkadaşlar burada yarın doğum günüm. Söyleyeyim. <laughs> Evet. Doğum günü süs. Önce ben. Tarak. Of. Ela Tara'ya atamıyor musun?
Şurayı videoda izledim.
Video. İngilizce yazamıyor mu? 13 dakikadır.
Ya yazamadım.
Ben yazacağım.
Tara. Lütfen sonunda düşme. Ha. Oh Tara gitti Sıla. Sen son sensin. Hadi Sıla sen de gel.
Bir dakika. Deneyeyim.
Hayır lütfen.
Şükür. Daha nasılız?
Ben next level dedim.
Ela, next level bitmiş olmuş.
Level not enclosed diyor.
3'e. Daha ilk parkurları geçmemiz lazım. Hayır Ela öyle değil. İlk parkurları geçmemiz gerek. 4'e tekrar tıkla. Bir dakika bir Ela yapma be.
Ama yine aynı yer.
Galiba çok kötü oynadıkları için böyleler. Önce ben. Kraliçe 2. Ay kraliçe 1. Önce birinci ben gittim.
Majanda sizi.
Hele bir ölsün şu Tara. Hadi Tara. Şimdi bilerek sonda yanmasın yine.
Allah'ım içim gidiyor.
Heh.
Heh.
Tamam.
Hadi ben kaçar. <laughs> Burada bu arada hiçbir şey olmuyor.
Rambo.
Düşemiyoruz.
Sadece düşüyorsun.
Ben birinciyim.
İkinci.
Sen üçüncüsün. Dayı, dayı. Oh, Tara. Tara. Teresa. <laughs> Tara değil artık sen Teresa. <gasps> Çık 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 çık. Ela yürü yürü yürü. <laughs>
Kim hareket etti?
Ne? Majana bir de milk. Milk.
Milk ne?
Çünkü kaynar olsun. <laughs> Milko. Ela. Ela kendini atamıyor musun? Ela. Ben Teresa.
Teresa kim?
Ben Tara Teresa.
Heh, çıktım.
En son benim. Milk tek başına bile ölüyor. Ben geçiyorum önce. Milk. Milk Allah. Hadi. Ben Tara ve Milk demiş. Ela sen mi yaptın?
İlk ben geçeyim diye yap.
Of. Böyle yaparsan hiç geçemeyeceğiz.
Bak yapacağım.
Ben bilerek yanarım. Bilerek yanıyorum. Özür dile.
Özür dilerim.
Hiç mi geçemeyelim yoksa illa senin birinci olmanı mı bekleyelim? Teresa. Bak ben bile daha füküm. Ela.
Yapma.
Böyle yanarız. Özür dile. Böyle bilerek bak. Bilerek.
Güzelce. Lütfen. Maja. Bir yandan da sana bakıyorum şimdi video şey en başa.
Hadi. Tamam. Yani şimdi geçelim.
Tara'yı ben merak ediyorum. Ela. Maja ve Tara'dan çok şüpheleniyorum.
Geçemedim. Geçti.
Tara'nın mum gibi beklemesi. Lütfen.
<laughs> Ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bu salaklar geçemediği için arkadaşlar <laughs> şey yapamadık. Çok uzun olmasın video.
Ela Ayşela şey yapıyor. Ayşela.
Ne?
Ayşela katıldı falan yazıyor.
Nerede?
Ya Allah Milk beni ittirme ya bir durayım.
Neyse evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Sizleri çok seviyoruz.
Galiba 3 parkur falan geçebildim.
Kocaman öpüyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sakın ha sakın. Eğer bu videoyu izliyorsanız. Ne diyor? <laughs> Bu videoyu seviyorsanız zaten like atmışsınızdır, abone olmuşsunuzdur, yorum yazmışsınız arkadaşlar.
Dur geçiyoruz Ela.
Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Ne tür oyunlar çekelim? Brawl Stars olur, Toca Life olur, Roblox'ta bir oyun olur.
Ela oynuyor mu?
<laughs> Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyoruz. Bay bay. Hemen çıkalım. Sonra videoyu Aa, gök.